Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya Evimize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün sizlere evimde yetiştirmiş olduğum küpeli çiçeğim var. Bu küpeli çiçeğime ne yazık ki beyaz kıfırlar, böcekler geldi. Bu böceklerden kurtulmak için bir yöntem uygulamaktayım. O yöntemi sizlere bugün nasıl uyguluyorum onu göstermek istiyorum. Bu böcekten kurtulmak için yapacağım yöntemi şimdi sizlere göstereyim. Bunun için elma sirkem var. Prilim var bir tane. Bir tane kulak çöpüm ve bir çay tabağım var. Şimdi az bir miktarda elma sirkesini çay tabağına dökeceğim. Üzerinde de birazcık pril ekliyorum. Ve kulak çöpüyle şimdi karıştırıyorum. Karışımım hazır. Bu karışımı şimdi küpeli çiçeğimde uygulayacağım. Uygulamadan önce çiçeğimdeki bu beyaz böcekleri sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çiçeğimin hem yapraklarının dış tarafında hem de iç taraflarında beyaz böcekler oluşmuş. Bu hazırlamış olduğum karışımı kulak çöpüyle şimdi tek tek çiçeğimin yapraklarına değiriyorum. Hem dış tarafından hem iç tarafından bu işlemi uygulamaktayım. Kulak çöpünü kullanmamdaki etken daha çabuk etki ediyor yapraklara. Tabi siz bu işlemi fısfısla da yapabilirsiniz.
Yaklaşık 1-2 gün içerisinde bu etkiyi çiçeğimizde göreceğiz. Bu beyaz böceklerin yok olduğunu hep birlikte şahit olacağız inşallah. Genelde bu beyaz böcek bütün çiçeklerimize gelmekte. Aynı bu işlemi diğer çiçeklerinizde de uygulayabilirsiniz. Aynı şekilde yaprakların dışında dallarına da bu işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde küpeli çiçeğimizdeki beyaz böceklerden, kıfırlardan kurtulmuş oluyoruz. İlacı uygulamamın üzerinden 2 saat geçti. 2 saatte hemen etkisini göstermeye başladı. Gördüğünüz gibi üzerlerindeki beyaz böcekler yok olmaya başladı. 1-2 gün içerisinde de tamamen bu yapraklara gelen beyaz böcekler yok olacak. Böylelikle bugün küpeli çiçeğimizin yapraklarına gelen beyaz böcekleri, kıfırları nasıl yok ediyoruz onu göstermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa videonun altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza en kısa süre içerisinde yanıt vermeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.